Merhaba arkadaşlar. Bugün kedi çizeceğiz. Görüyorsunuz değil mi? Tamam, görünüyor herhalde. Böyle kulaklarla başlıyoruz. Sonra böyle çok düz yapmayacaksınız. Azıcık buradan yokuş gibi olacak. Tamam. Şimdi azıcık buraya böyle yapacağız. İpimiz bitti. Hemen şu takalım. Şimdi kulağının içine yapacağız. Okey. Şimdi ağzını yapalım. Ay, çok kötü oldu. Bu da burnu. Şimdi gözünü yapacağım. Gözü çok kötü olacak herhalde. Çünkü ben gözlerini asla yapamıyorum. Resim çizerken evet çok kötü oluyor. Ya küçük oluyor ya çok çirkin oluyor ya ayrına varamıyorum. Çok kötü oluyor yani.
Neyse şöyle çizeyim artık, ne yapayım. Bu kadar oluyor. Şurayı bir düzelteyim. Bu kadar oldu. Gözlerini de yaptım. Birazcık kirpik. Yapmaya devam. Güzel oluyor. Şimdi şöyle bir kuyruk yapacağım. Bu kediciğimizin kuyruğu olacak. Biraz kötü oldu. Böyle bir kuyruğun olması galiba imkansız ama umurumda değil.
Buraya da bir pati yapalım. Buraya da bir pati yapalım. Buraya bir kulak yapalım. Buraya da kulak. Yine kulak. Bu sefer de kuyruk yapayım. Yine kuyruk yapayım. Kuyruk bayağı bir uzun sürüyor. Çünkü çok detaylı yapıyorum. Neden bu kadar detaylı yapıyorum anlamadım. Bu sefer değişik yapacağım. Öyle yapacağım. Panda gibi olsun. Buraya da kocaman bir kalp yapalım. Şimdi kediciyi boyayalım.
Buradan hangi renk alalım? Kediciğimiz hangi renk olsun? Bence uydurduğumuz için pembe olsun. Uyduruyoruz çünkü öylesine çiziyorum. Sıkıldığım için video atıyorum. Video attığım zaman da ne videosu atıyorum? Resim videosu. Çünkü ben resim yapmayı çok seviyorum. Kötü oldu, boşluklar kaldı ama ben böyle seviyorum. Böyle yapmak benim daha hoşuma geliyor. Çizgi filmlerdeki gibi yapıyorlar ya böyle. Bir resim gibi bir şey. Çok seviyorum ben onu. Her şeyi pembe yapıyorum. Nerede mor yapayım bari. Nerede mor yapayım hatta kulakları. Değil. Renk yapalım koyu. Patilerini hep pembe tonları oldu. O yüzden biraz kırmızı mı yapsam? Şöyle yapayım. Şimdi hiçbir anlamı kalmadı diyeceksiniz ama o çizgilerin üstünden siyahla geçeceğim. Hatta dur şunu da şöyle yapalım. Bunu kalp gibi ya kırmızıya boyayayım dedim. Bayağı bir kalp olsun dedim. Resmim bitti. Video da bitti. Görüşürüz.